Nobel kazanmış bir kişi insülini buldu. Yaşamları mümkün olmuştur. Bu ilk olarak üzere olan bu çocuğa ilk olarak insülin kullanmış hayvanlardan elde edilen nedenle 14 Kasım Dünya Diyabet ülkelere göre oranlar, araştırmalar yapıldığı zaman bakılmıştır ki burada Türkiye'de de koyu olduğunu görüyoruz. Diyabetin toplumda sıklığının artmasının en önemli sebebi obezitedir. Evet, bu çok net olarak obezitedir. Bu kilo ne kadar fazlaysa o toplumda şeker hastalığı görülme olasılığı da o oranda yüksektir. Türkiye'deki rakamlara bakarsak iki araştırma var geniş kapsamlı. 1997 ve 2010 yılında yapılmış. Artışını görüyorsunuz. %7.2 iken 13.7, yani iki katına katlanmıştır ve Türkiye'de en fazla diyabet olan topluluklardan birisi haline gelmiştir. Şeker hastalığı düşündürecek hiçbir şikayeti olmayan birisinde şeker hastalığı olma ihtimali çok düşüktür. Sorun burada zaten. Bu yanlış. Yani hiçbir belirti vermez hastalık. Çoğunlukla belirti vermez. Belirtiler genellikle şeker, kan şekeri, açlık kan şekeri çok yüksekken verir. Yani kan şekeri 180-200'ü geçtiği zaman açken o zaman belirti verir. Ama biz ne zaman şeker hastalığı deriz? Açken 125'in üstüne çıktığı zaman 126 ve üstünde şeker hastalığı diyoruz. Niye bunu diyoruz? Hiçbir belirti olmasına rağmen tahribat buradan başlıyor. Yani bundan itibaren gözdür, böbreklerdir olumsuz etkileri gösterilmiş, kanıtlanmış. O nedenle böyle bu ara yakın gibi görülse çok fazla kişi hiçbir belirtisi olmadan şeker hastalığı olarak gezebilir. Bunların çoğunda hiçbir semptom yoktur. Normal ne zaman diyoruz? Açlık kan şekeri 110'ün altı ideal. Yani pek çok yerde de 100'ü göreceksiniz ama Dünya Sağlık Örgütü hala 110'u kabul ediyor. 100 ile 110 arasında da çok kişi var. 100 ile 110 arasında 100'ü kabul edersek toplum oranında yaklaşık 3 kişide, 4 kişide birinin normal olmadığını, ara değer dediğimiz, gizli şeker dediğimiz, prediyabet dediğimiz tablo, durum ortaya çıkıyor. Ama çok su iç, çok idrara çıkıyorum, su içtikçe çıkıyorum düşüncesi çok görüyoruz hastalarda. Böyle yapılmaması gerekiyor. Gece idrara kalkma fark edilebilmek açısından en erken bulgulardan birisi. Daha önceden gece çıkmazken gecede birkaç kere idrara çıkma, gündüz çok su içme, işte hararetle buzlu su içme ihtiyaçları. Hastalar iştah artmıştır, çok yerler ama buna rağmen kilo kaybı olur. Çünkü idrarla sürekli glukoz kaybederler. Yani yenilen yiyeceklerin çoğu şeker çok yükseldiğinde tabii. Yani şeker 250-300'lere çıktığı zaman karşılaştığımız tablo.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgilendirmeden, bu güzel seminerden dolayı. Tabii ki Osmangazi Kent Konseyi Başkanımız Sayın Fatma Çil Hanımefendi'ye ve Neslihan Hanım'a da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu başarılı organizasyonların devamını bekliyoruz.